Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bilal Büyükfidan. 2014. Canlı performans. Hadi. Hayat denen boyunda hep yalnız kalmışım. Ağladıkça tutunacak bir el bulamadım. Sen başkasının altındayken ben sensiz sabahlarım. Ela gözlerim vardı, yüreğimi dağladın. Gözlerim kan çanağı, gel bir dakika baksana. Yeşilimi verin benim çarşafımı getirin. Duman çektim yine, gözlerimi kilitledim. Sen aşkı bacak aranda nasıl da gizledin. Kafam dönüyor şu an, nasıl bir biçimde. Sen o gevşeğin alımlasından nasıl bir şekilde. Karanlık sokaktayım, elimde bir pet şişe. Memurlar da peşimde, ben bir katilim desene. Benim için duvarlarda ağlayan bir resimsin. Kahpe gibi sevmedim ki geçmişimi sikmişin. Gözlerimden düşen damları da beslesin. Unutma sen o gevşeğin lan birleşirsin. Dişlerimde kasılmalar, gel bir dakika baksana. Parçaladım bu beynimi, triplerdeyim usta. Akşamüstü oldu, yine geldin aklıma. Çektim bir dumanla sonrasını hatırlasana. Söylesene kadın neredesin, geleceğim yanına. Kurban olayım son bir kez dokunayım yanağına. Gözlerime perdelerindi Azrail kapımda. Ya al bu canımı ya da gel parçalasana. Benden bu kadar. Yani desteğe gelince üstüne düşüyorum. En iyisini yapmaya çalışıyorum. Eyvallah.